Katma değer vergisi artırıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre bazı mal ve hizmetlere uygulanan %8 KDV oranı %10'a, %18 KDV oranı ise %20'ye yükseltildi. Kararla birlikte 6.091 lira olan yolcu beraberinde getirilen telefon kullanım izin harcı 20 bin lira olarak yeniden belirlendi. Yeni tarih bu gece başlayacağından 20 bin lira yerine 6 bin lira ödemek için vatandaşlar saatlerle yarışmaya başladı. Zammı duyan Artvin'deki Sarp sınır kapısına koştu. Türkiye'nin Gürcistan üzerinden Kafkaslarla Orta Asya ülkelerine açılan Sarp sınır kapısında yurt dışından alınan telefonların kayıt harcı yoğunluğu yaşanıyor. Sabahın erken saatlerinde Sarp sınır kapısında başlayan yoğunluk gün boyu devam ederken gece 00 itibariyle yurt dışı kayıt ücreti yeni tarifesiyle işlem görecek. Bu nedenle 14 bin lira fazla ödemek istemeyen vatandaşlar sınır kapısında saatlerle yarıştı. Gümrük kapısı koridorları ve vergi iadesi, tax free bekleme salonları bu nedenle insan akınına uğramış durumda.